Tekli rasta. Evet arkadaşlar, geçen hafta erkek bir müşterimizin de siparişi üzerine bir rasta oluşturduk. Şu kadar uzunlukta bir saç, ensesini uzatmış, rasta yaptırmak istiyorum dedi. Ve en ince modelden şu an rastamızı oluşturduk. Buraları kendisi berberine gidip kestirecek, tamir ettirecek, yanları aldıracak. Bizim rastamız o zaman daha iyi ortaya çıkacak. Erkeklerde bu şekilde de kullanılabiliyor. Süslemeler de yapılabiliyor. Düz modelde beyaz süslemesi yapıldı ve saç yüzüklerinden şu takıldı. Bu tak çıkar şeklinde. İsterseniz kendiniz takıyorsunuz, isterseniz ben burada takıyorum, sabitliyorum. Yıkanırken çıkartmamız lazım, bilgin olsun. Kararma yapar olabildiği kadar. Saçlarda herhangi bir böyle renk açımı falan olmaz. Senin saçın rengi açılır ama bunun rengi açılmaz. İp koparsa eğer ya da ip bir yere takılır, bir şey olursa kıyafette falan düğmeye takılır bir şey olur. O zaman ipi sökebilirsin. Onda bir şey yok yani, dolanmış bir ip çünkü. Herhangi bir sorun olursa tekrar ben buradayım. Gelebilirsin. Ben Karasu'ya geliyorum o taraftan arkadaş. Karasu'ya geldiğimde de düzenleyebiliriz. Mankende denedim 5 santimde yaklaşık bayağı böyle ayağımla falan ittirdim mankene. <laughs> Evet, onu da paylaşacağım espri olsun diye. O kadar çıkmadı. Sende de çıkacağını sanmıyorum. Yani çekeyim istersen ama canın yanar bayağı gerçek.
Biraz deneyebilirsin ya. Videoyu gösterebilirsin.
Dene. Çıkmıyor arkadaşlar. Oynadı mı? Tamam. Bu akşam yarın falan yattığında böyle bayağı batış gibi olabilir buralar. Ondan sonra yumuşayacaktır. Daha yumuşamasını istiyorsan şöyle şöyle hareketler yapacaksın bunu.
Tamam.
Kendi saçın gibi olabilmesini istiyorsan böyle sıkman lazım. Yıkadığında işte hafif köpüğünü buraya sürsen yeterli olur. Arındıramazsın normal şampuanı. Ve mümkünse sadece havluyla şöyle nemini alacaksın. Şöyle göstereyim. Havluyla nemini alacaksın. Bu kurumaz. Bunun nemini alacaksın. Sıkacaksın böyle havluyu iyice. Onun dışında herhangi bir sorun olursa geliyorsun. Sorun olursa da WhatsApp'tan ulaşırsın bana. Tamamdır. Güle güle kullan bakalım.